Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Adalet Bakanlığı personel alımı yapıyor arkadaşlar. Hem katip hem mübaşir hem de infaz koruma memuru ve daha birçok kadroda alım yapıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bu başvuru nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama kısmına iş başvurusu Adalet Bakanlığı yazdığınızda ilk olan zaten çıkıyor arkadaşlar. Buraya sizi böyle bir ekrana yönlendiriyor. Ardından şurada gördüğünüz yeni başvuru kısmı var. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi böyle bunların her birinden sadece bir tanesine başvurabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ben infaz koruma memurluğunu göstereyim. İnfaz koruma memurluğu için bu CTE diye başlayan başvur diyorsunuz arkadaşlar. Bunu okuyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Buradan pozisyon seçiyorsunuz. Şuradan hangi pozisyona başvurmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Ardından yine böyle bir ekran geliyor. Şuradaki tik atıyoruz. İlerle diyoruz. Aynen burada askerlikle ilişiği yoktur diyor. Burayı buğularım ben zaten. Kaydet ilerle diyoruz. Ne oldu? Heh. Tamam, burada da yine adli sicil kaydı çıkıyor arkadaşlar. Burayı da buğularım ben zaten. Kaydet ilerle diyoruz. Sicilimiz temiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 3 tane dosya yüklememiz lazım bizim. Diplomayı yükleyeceğiz. Güvenlik formunu yükleyeceğiz. Sağlık beyanını yükleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunların nasıl yüklendiğini size göstereyim arkadaşlar. Diplomayı E-Devlet'ten indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben de zaten şu anda E-Devlet'ten indireyim. Ardından devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan devam edelim. Şunu şuraya alayım. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dosyalarımızı yükleyeceğiz. Dosya ekleyin dediğinizde zaten şuradan tüm dosyaları göster diyorum. Şurada zaten görünüyor. İndirilenler kısmında bugün az önce mezuniyet belgemi indirdim. Ha, bak TC'mde yazıyormuş burada. Orada buğular. Aç dediğimde zaten <clears throat> direktmen yüklüyor. Şuradan güvenlik başvuru formunu şey yapalım.
Evet, şuradan tekrardan yapamadım az önce. Şuradan dosyalarımı ben zaten daha önce iyice yerleştirmiştim. Tamam, cte güvenlik soruşturma formu. Tamam, şimdi sağlık beyanını da ekleyelim. Nerede? Cte sağlık beyanı. Okey. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları tamamladık. Kaydet ve ilerle diyoruz. Zaten en önemli kısım burası yani. Ha, bir de fotoğraf var. Fotoğrafı da yükleyelim arkadaşlar. Bunu yükleyemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu şöyle yüklersiniz. Kırtasiyeye gidersiniz. Adam onu bir şeyler yapıyor. O yazıcıdan, fotokopi makinesinden bir şeyler yapıyor. Ardından onu bilgisayara yüklüyor arkadaşlar. Böyle yapmalısınız. Aç diyorum. Tamam, fotoğrafı da yükledik. İlerle diyoruz. Şimdi bu fotoğrafı iyice ortalıyoruz arkadaşlar. Ha, şöyle tamam, ortaladık. Kaydet ve ilerle diyoruz. Burada kişisel bilgilerimiz çıkıyor arkadaşlar. İkamet adresi olarak kullanmak istiyorum diyorum. Kaydet ve ilerle. Burada kimlik bilgileri var arkadaşlar. Bunlar da doğru. Kaydet ve ilerle diyorum. KPSS puanım çıktı. Kaydet ve ilerle. Liseden mezun olduğum okul çıkıyor arkadaşlar. Bunları da seçiyorum. Kaydet ve ilerle diyorum. Şimdi sıra geldi. Hangi ile başvuracağım arkadaşlar? Buradan Konya Ereğli'yi seçiyorum. Tamam. Ekle dedim. Bitti. Aynen burada Konya'ya başvurduğum görünüyor. Kaydet ve ilerle. Buradan mezun olduğum okul görünüyor. Okul ve bölüm. Kaydet ve ilerle diyoruz ve son aşama. Bilgilerimize buradan bakıyoruz. Her şey tamamsa şuradaki kutucuğu işaretliyoruz ve başvur diyoruz. Evet, başvurumuz tamamlanmıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan başvurularıma tıklıyoruz. Evet, şurada gördüğünüz gibi cte infaz ve koruma memuru erkek. Başvurdum, bugün başvurdum. Başvuru tamamlandı diyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar.